Allah'ın ayetlerini inkar eden ve Allah'a kavuşmayı inkar eden kimselerdir. Ne yaparsa yapsınlar, nasıl bir başarı elde ederse etsinler, ne kadar kazanırsa kazansınlar, ne kadar yığarsa yığsınlar, ne elde ederlerse etsinler, Allah'a kavuşmayı ve Allah'ın ayetlerini inkar edenlerin yaptıklarının hiçbir kıymeti yoktur Allah katında diyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Devamında buyuruyor ki: فَحَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا. Bütün işleri boşa gider. Bakın çok çarpıcıdır bu ayet-i kerime. Biz e, nefsim adına söyleyeyim, etraftan etkileniyoruz. Herkes başarıyı alkışlıyor. Başarı elde etmiş. Ne yapmış? Efendim bir yüksek diyelim ki makama gelmiş. Allah katında bir kıymet ifade edecek durumda mı değil mi? Ona bakmak lazım. İmanı, salih ameli var mı yok mu? Ona bakmak lazım. Çünkü Allah ona değer veriyor. Diyor ki Rabbim Celle Celaluhu, ayetlerimi ve bana kavuşma gününü inkar ederseniz فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا. Kıyamet günü sizin amellerinizi tartmak için terazi bile kurmayız, tartmaya bile ihtiyaç duymayız diyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Allah korusun. O zaman zamanı kıymetli hale getirmenin yolu iman edip imanımızı salih amellerle desteklemektir kıymetli kardeşlerim. İman etmeden hiçbir şeyin kıymeti yok. Sa- İbadet etmeden Allah katında bir değerimiz yok. Ma ya'ba'u bikum Rabbi levla duaukum. Duanız, yalvarmanız olmasa, ibadetiniz, kulluğunuz olmasa Allah size niye değer versin diyor. Allah katında ona imanımızla, takvamızla değerliyiz. İbadetimizle değerliyiz. Malımız var, malımızla bir muhtacın ihtiyacını görmedeki takvamızla değerliyiz. Ne diyordu? Kurbanı geçirdik. Cenab-ı Hak kurbanlarımızı hepimizin kabul eylesin. Allah'a onların etleri ve kanları ulaşmaz. Allah hayvanları kesmenizden bir menfaat elde etmez ki. Allah haşa etle beslenmez ki. Allah kan akmasından hoşlanmaz ki. Böyle bir şey yok. لَنْ يَنَالَ اللّٰهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا. Ne etleri kan, ne kanları Allah'a ulaşır. Ne ulaşır?
Velakin yenâluhu takva minkum, değil mi? Kurbanda bu, bu duyguyu yaşadık. Takva ulaşır. İbrahim Aleyhisselam en sevdiği varlığından gözünü kırpmadan vazgeçtiği gibi ben de en sevdiğim varlığımdan gözümü kırpmadan vazgeçmeye hazırım ya Rabbi demenin bir nişanesi, bir göstergesi olarak kurbanlarımızı kestiğimiz gibi fakir fukaranın ihtiyacını görünce Ebu Davud Ettai et getiriyor talebeleri, sufi zatlardan bir tanesidir. Et getiriyorlar. Diyor ki evladım karşıda diyor oturanlar var, muhtaçlar. Onlara da verdiniz mi? Pişirmişler, getirmişler. Onlara da verdiniz mi? Hocam onlara yetiştiremeyiz diyorlar. Şimdi başka zaman veririz. Bugün sana getirdik. Öğrencisi, talebesi ya da müridi şeyinin, e, hocasının yemesini istiyor. Bugün sana getirdik, onlara da başka gün veririz. Evladım onlara götürün. Ya hocam yesen, onlara götürün. Ben yersem, ben yesem, vücudumu üç beş saat sonra terk edip, çok özür dilerim, nereye gideceği bellidir diyor. Ama fakir yerse hiç bitmemek üzere arşa yükselir diyor. Fakir yerse, muhtaç yerse hiç tükenmemek üzere arşa yükselir. Fakirin karnındaki de hocam bir müddet sonra gidecek. Hayır. Senin orada verdiğin o niyetini, senin amelini Allah Celle Celaluhu yükseltir. Diyor ki, küçücük bir sadaka verirsin, küçük bir buğday gibi, Allah onu kulu için büyütür diyor, artırır. Sen küçücük bir şey vermişsin, şu bardak gibi bir şey, misal anlaşılsın diye arz ediyorum. Allah onu büyütür, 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 kıyamet günü senin bu bardak kadar verdiğin şeyi bir dağ kadar karşına çıkarır diyor. Ahirette Allah senin verdiğin küçücük bir şeyi kocaman bir dağ kadar büyütmüş olarak karşına çıkarır diyor kıymetli kardeşlerim. Şimdi bu güzellik varken, yani Allah'ın verdiğini onun rızası istikametinde kullanıp, kullanıp da bu kadar kıymetli hale getirmek varken, lükse, şatafata, israfa harcamak akıl kârı değildir. Kendi zihnimizde, kendi efendim hayatımızda Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinin e, karıştığı, karışmadığı alan şeklinde bir bölünmeye fırsat vermeyeceğiz. Ne demek yani? Bugün Allah nasip ederse Türkiye genelinde hutbelerimiz düğünlerle alakalı, evliliklerle alakalı, orada da belki kısa olsa bir nebze değinmek mümkün olacak. Şimdi Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizi her zaman görüyor. Caminin içerisinde bizi görüyor mu Allah? Görüyor mu?
Çok böyle sessizsiniz. Ben Hacı Bayram'da konuşurken de bazen soruyorum, herkes sadece bakıyor. Bakmayın, cevap verin. Görüyor. Çay ocağının önünde otururken görüyor mu Allah? Görüyor. E bunu bir gün anlattım. Böyle şey gazeteler, ters gazeteler şey yaptılar, manşet yaptılar. Dedim ki camiye girerken sizi gören Allah, düğün salonuna da girerken görüyor. Düğün salonuna da girerken görüyor. Yani camide tesettürü emreden Allah, düğün salonuna girerken de tesettür emrediyor. Düğün salonunda görüyor mu? E peki niye hiç elbise bulamamış gibi geliyorlar mesela? Niye hiç Allah görmüyormuş gibi çılgınca hareket ediyor erkek ya da kadınlar? Sadece bir kesim için söylemiyor. Bir şenlik düzenliyoruz. Misal. Bir şenlik düzenliyoruz. Şenliğe şey davet ediyoruz. Efendim işte ne diyorlar ona? Sanatçı da demeyelim çünkü onun sanatla alakası yok. Hoplayıp zıplamanın sanatla ne alakası var? İşte bir takım böyle insanları eğlendiren, orada Allah görüyor mu bizi? E, gör, <laughs> ya görüyorsa o zaman Allah'ın davrandığı gibi Allah'ın gördüğünü bilerek davranmak lazım Celle Celaluhu. Kıymetli kardeşlerim, zihnimizde Allah'a ait olan alan, Allah'ın bilmediği, görmediği alan gibi bölünmelere fırsat vermemek lazım. Hocam vermiyoruz, veriyoruz. Nefsim adına söylüyorum. Bazı alanları kendimize tahsis etmişiz. Orada alabildiğine çılgınca işler yapıyoruz. Ya Allah'la ne alakası var? Ya güzel kardeşim bak camiye, cumaya geliyorsun. Ne kadar güzel, elhamdülillah Rabbim kabul etsin. Sen eline aldın efendim bir deste parayı ya da hesabında. Acaba nerede daha fazla faiz geliri elde ederim diye dolaşırken de seni görüyor Allah. Celle Celaluhu. Ya eyyühellezîne âmenû izâ nûdiye lis-salâti min yevmil cum'ati fes'av. Cuma günü ezan okununca koşun Allah'ı zikre ve zerul bey' alışverişi bırakın diye buyuran Allah, ey iman edenler, içki, kumar, falokları, dikili taşlar, şeytan işi pisliklerdir diye içkiyi de yasaklayan Allah, ey iman edenler faizi bırakın, Allah'tan korkun, faizi bırakın, bırakmazsanız Allah'a ve peygamberine savaş ilan etmiş olursunuz buyuran da Allah Celle Celaluhu. Zihnimizde bölünmelere fırsat vermememiz lazım. Bu imani bir konudur. Sabahtan beri aynı cümleleri tekrar edip duruyor hoca diye aklınızdan geçebilir. Ama anlatmanın zorluğu, kavramanın da zorluğundan dolayı.
Allah her şeyimize karışır. Gece yatışımızı da görür Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Kapıyı kilitledikten sonra, kapıyı kilitledikten sonra evde ne yaptığıma Allah karışır mı? <laughs> Ya karışır tabii. Cenab-ı Hak biliyor ki gece yatağında sağa sola dönerken seni gören Allah'tır Celle Celaluhu. Gecemi de gündüzümü de ona, ona tahsis etmeliyim. Yani hocam şöyle kıpraşmadan, kıpırdamadan, hiç hareket etmeden durmamızı istiyor. Hayır. Helal dairesi keyfe kafidir. Eğlenmeye de fırsat var, imkan var. Şakalaşmaya da imkan var, fırsat var. Yemeye içmeye de fırsat var, imkan var. Ama harama dalmayacaksın. Allah'ın her anında, her halinde, her yerde seni gördüğünü bileceksin. İbrahim bin Ethem'e rahmetullahi aleyh bir zat geliyor. Diyor ki bana nasihat et de şey yapmayayım, günah işlemeyeyim diyor. Biliyorsunuz hadiseyi. Beş altı tane böyle arka arkaya nasihat ediyor ya. Bana nasihat et, günah işlemeyeyim. İbrahim bin Ethem diyor ki tamam diyor, günah işleyeceğin zaman Allah'ın seni görmeyeceği yere git diyor. Adam şöyle bir şaşırıyor. Ya beni Allah'ın görmeyeceği yeri nasıl bulayım diyor. O zaman demek ki işlememen gerekiyor diyor. Günah işleyeceğin zaman Allah'ın verdiği rızıkla ona isyan etme diyor. Hem onun verdiği rızkı ye, hem de onun verdiği rızıkla, aldığın güçle, kuvvetle ona karşı gel. Olmaz bu diyor. E Allah'ın vermediği rızkı ben nereden bulayım? Her şeyi Allah veriyor. Her şeyimizi veren Allah Celle Celaluhu. Bir damla yağmur yağdırmasa, bir damla suyu üretmekten aciz olan insan, her şeyimizi bir nefes al, alma gücüne bile sahip değiliz o dilemediği zaman. Kalbimizin etrafında dolaşıp duran kan damarları bir tanesi şöyle bir duruverse, hayat sona eriyor. Pili bitmeyen bir saat gibi sürekli ve düzenli çalışıyor süre doluncaya kadar. Her şeyimiz onun. Her şeyimiz onun. Allah'ın verdiği rızkı yeme diyor. Diyor ki madem ki günah işleyeceksin, ölüm sana geldiği, ölüm meleğini gördüğün zaman bana mühlet iste diyor. Mühlet. Ondan fırsat iste, sana biraz süre versin. Hatta izâ câ ahadahumul mevt kâle rabbirci'ûn. Cenab-ı Hak bunu çok anlatır Kur'an-ı Kerim'de. İnsana ölüm gelince der ki ya Rabbi beni geriye çevirin.
Beni geriye birazcık daha fırsat versen, birazcık daha, azıcık daha beklesem. Rabbirci'un, niye geriye çevirelim seni? Yani nedir peki bu dünyadan, bu dünyanın süreli, sınırlı, kısa olduğunu biliyordun. Ne istiyorsun, ne bekliyorsun? لَعَلِّي أَعْمَلُ صَالِحًا ف۪ي مَا تَرَكْتُ. Geride kalan hayatımda salih amellerim eksik kaldı, yarım kaldı. Yani nefsime uydum. Kıymetli kardeşlerim, bunu bu kürsüye her çıkışta aklıma gelirse söylüyorum. Rek'atel fecri hayrun mined dünya ve mâ fîhâ. Sabahın iki rekatı dünya ve içindekilerden hayırlıdır. Sabah namazının sünnetini kastediyor Efendimiz Aleyhisselam. Sabahın iki rekatı dünya ve içindekilerden hayırlıdır. Şimdi sen efendim oralı olmadın. Uykumuzu da disipline etmedik. Efendim akşam zamanında yatmadık. Sabahleyin hele böyle kısa gecelerde kalkmadık. Akşama kadar para kazandın. Şimdi döviz de yüksek ya, koyacak yer bulamıyorsun dolarları, euroları. Kıymetli, Allah'ın katında bir kıymet ifade eder mi? Dünyayı kaybettin. Dünyayı kaybettin diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diliyle bize Cenab-ı Hak Teala Hazretleri dünyayı kaybettikten sonra akşama kadar, akşama kadar yani ahiretini kaybettikten sonra akşama kadar euro, dolar, altın, gümüş biriktirsen bunun Allah katında bir kıymeti yok. Çünkü Allah bunlarla ilgilenmiyor. Allah'ın katında bu geçmiyor kıymetli kardeşlerim. Münker Nekir seni hesaba çektiği zaman diyor İbrahim bin Ethem hesap vermem de. Ben sizin sorduklarınıza cevap vermeyeceğim dersin diyor. Böyle bir şey mümkün mü? Hayır. Şimdi insan salih amellerim geride yarım kaldı ya Rabbi, ne olur bana bir fırsat daha ver ya Rabbi, ibadetim yapayım, namazımı kılayım, komşuluk ilişkilerine dikkat edeyim, hele anne baba hukuku, hele akraba hukuku, hele evlat hukuku, işte yaz kursları geldi. Yaz efendim on yedi on sekiz milyonu aşkın öğrenci var şeyde, örgün eğitime devam eden. Geçen sene bütün Türkiye genelinde yaz kurslarımıza devam eden çocukların sayısı iki buçuk milyon. İki buçuk milyon. Sonra da bize diyorlar ki, Nasrettin Hoca'nın hesabı hani kışın bir günde köye gitmiş, üzerine köyün affedersiniz köpekleri saldırmışlar. Taş atayım da gelmesinler demiş, taşlar da donmuş. O taşa gitmiş kalkmıyor, bu taşa gitmiş kalkmıyor, bu taşa gitmiş kalkmıyor. Allah Allah, bu ne acayip memleket, köpekleri salmış taşları bağlamışlar demiş. Şimdi öyle bakın iki buçuk milyon.
Ya ne yapıyor bu hocalar, niye düzeltmiyorlar bu işi diyorlar. Diyorlar ama hocaların eline gelen çocuk sayısı yaz kursunda günde üç saat o da, toplam iki ay iki buçuk milyon. Ya Rabbi şöyle yapsaydım, Ya Rabbi böyle yapsaydım, lealli a'melu salihan fîmâ terakt. Geride kalan dünya hayatımda salih amellerim eksik kaldı, yarım kaldı. Nasıl olsaydı, nasıl yapsaydım, bir fırsat daha verseydin diye insan pişmanlık üstüne pişmanlık yaşar ama bu pişmanlıkların hiç faydası olmaz. Aziz kardeşlerim, nefsime yüksek sesle söylediğimi düşünün, hayatın tekrarı yok. Bir dahası yok. Bir kere yaşıyor, bir kere ölüyor insan. Her aklımıza gelince insanı ürpertiyor. Bir kere ölüyor. Ölüyorsun, ya sonsuz cennet, Rabbim cümlemize nasip eylesin, ya sonsuz cehennem, Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Telafisi yok ki. Özür dilerim ya Rabbi, ne olursun. Yok diyor Cenab-ı Hak. Hatta izâ cahadehul mevt kâle Rabbi le'alli a'mel. Kella, hayır. Böyle bir şey yok. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ اَجَلُهَا. Allah süresi dolunca hiç kimseyi bekletmez. Hiç kimseyi geriye çevirmez. Ya Rabbi bize bir fırsat daha versen, bir, bir, bir imkan daha versen, halimizi düzeltsek, işlerimizi düzeltsek, sana yönelsek demenin bir anlamı yok. Bir defa yaşanıyor hayat. O onun rızasına uygun olmalı. Her halimizde uygun olmalı. Camide de uygun olmalı, caminin dışında da uygun olmalı. Kişi Müslüman, işi münkir. Giriyorum, ya misal olsun diye arz edeyim, zamanımız bitmek üzere. Giriyorum şeye, ya ne kadar güzel, Hacı abi maşallah, ne güzel bir müessese açmışsın, reklamını asmış kapının önüne. Çok özür dilerim, yani bu kürsüye yakışmayan bir tabir olacak. Reklam çırılçıplak. Ya sen Müslüman adamsın. Senin işin de Müslüman olması lazım. Senin ürünün Müslüman olacak, reklamın Müslüman olacak, elemanın Müslüman olacak, davranışın Müslüman olacak. Olmaz. Ben ticaretteki yanlışımı, alnımı secdeden kaldırmadan namaz kılsam telafi edemem.
Senede bir defa değil, üç ayda bir defa umreye gitsem telafi edemem. Her şeyin hesabını kendi içerisinde vermek lazım. Tutarlı ve doğru davranmak lazım kıymetli kardeşlerim. Hayatı, hayatı anlamlı hale getirmenin yolu iman etmektir ve salih amel işlemektir. Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Rabbim bize iman etmeyi nasip etti. Eksiklerimiz var, gediklerimiz var, yanlışlarımız var ama birbirimizi nasihat ede ede, birbirimizi uyara uyara, birbirimizin kolundan tuta tuta, birbirimizin gerekirse sırtını sıvazlaya sıvazlaya, Rabbimizin razı olduğu bir hayatı yaşamak için çabamızı artıracağız. Her gün daha güzele, her gün daha güzele gideceğiz. Bak yaz kurslarını biraz önce değindim. Çocukları camilere, kurslara gönderin Allah rızası için. Çocukların e, manevi eğitimi olmaksızın maddi başarılarının bir anlamı yoktur. Allah rızası için. Ne olur? Çocukları yaz kurslarına gönderin. Hasta olup da dua isteyen kardeşlerimiz var. Biraz önce gelen kardeşimiz gibi. Rabbimiz her birimizin maddi ve manevi hastalıklarına hayırlı acil şifalar ihsan eylesin. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bedenlerimizi maddi hastalıklardan koruduğu gibi asıl kalplerimizi manevi hastalıklardan, inkardan, şirkten, münafıklıktan, riyakarlıktan, gurura kapılmaktan, kibirli olmaktan, hasetçi olmaktan, hırslarımızın esiri olmaktan Rabbim her birimizin kalbini muhafaza eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu hastane köşelerinde, evlerinde hasta olup da şifa bekleyen kardeşlerimizin eğer ömrü varsa hayırlı şifalar ihsan eylesin. Eğer dünyadaki çilesi sona erecekse az ağrı kamil bir imanla, şehadetle, mümin ve Müslüman olarak son nefesini verip de cennet ve cemaliyle müşerref olabilmeyi nasip eylesin. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri hepinizden razı olsun. Bu sene kurban geçti. Kurbanda elhamdülillah. Kurbanda asıl olan kendimizi kesmektir. Ama bu sene gerek deprem bölgesine gerek yurt dışına yedi yüz, sadece bizim marifetimizle, Diyanet Vakfı marifetiyle yedi yüz kırk beş bin kurban gönderdiniz. Allah razı olsun. Elhamdülillah. Arkadaşları, yanımda çalışan arkadaşları Kenya'ya göndermiştim. Geri döndü, nasıl bir yer dedim. Kenya'ya gitmişti. Kenya'da kurban kesmek için işte e, Türkiye'den bağışlanan kurbanlardan hocam fakirlik diye bir şey yok dedi. Çünkü hiçbir şey yok dedi. Yani yiyecek bir şey yok. Nasıl ayakta duruyorlar bilmiyorum dedi.
Böyle etleri böyle kesiyorlarmış. Parça parça kurutuyorlarmış. Sonra onu dövüyorlarmış. Toz haline getirip çay kaşığıyla yemeklere katıp yemeğe lezzet vermeye çalışıyorlarmış. Allah razı olsun. Allah bu millete güç versin, kuvvet versin, verene daha fazla versin. Allah daha güçlü, daha kuvvetli, daha varlıklı olmayı nasip etsin ki dünyanın bütün mazlumlarına, dünyanın bütün yaralılarına ulaşacak güç ve imkan versin Allah Celle Celaluhu. Dünyadaki mazlum mağdurların dualarının kesilmesine sebep olacak hatalar yaptırmasın Allah bize ve yöneticilerimize. Allah Celle Celaluhu onların ümidinin kırılmasına sebep olacak yanlışlardan bizi de, yöneticilerimizi de, bütün halkımızı da muhafaza eylesin. Rabbim Celle Celaluhu millet olarak, fert olarak da millet olarak da razı olduğu hayatı yaşayıp, razı olduğu hal üzere huzuruna varmayı, razı ve memnun olduğu kullarıyla birlikte haşrolup, cennet ve cemaliyle müşerref olabilmeyi nasip eylesin. Cumanız mübarek olsun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.